Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir halka arz üzerine konuşacağız. Neye bakacağız? KOCAER halka arzını inceleyeceğiz. KOCAER Çelik Metal'e bakacağız kısacası. Öncelikle halka arzın detaylarına bakacağız. Ardından finansallarını ve ardından önemli tarafta en önemli bulduğum ucuz mu pahalı mı tarafını inceleyeceğiz. Analize geçmeden önce dostlar, Amerika'da yatırım nasıl yapılır? Amerikan hisseleri analizleri, Amerika'da temettü yatırımı adına çektiğim serileri yukarıya koyuyorum. İzleyebilirsiniz dedikten sonra haydi gelin bir bakalım. Evet, KOCAER Çelik'e baktığımız vakit e, K C A E R koduyla borsamızda işlem görecek arkadaşlar. Talep toplaması yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Haziran, yirmi yedi buçuk lira e, sabit fiyat, oransal dağıtım yaklaşık bir buçuk milyar T L'lik bir halka arz, halka arz, büyük bir halka arz arkadaşlar. E, videonun sonunda da katılıp katılmayacağıma dair zaten konuşuruz. Şimdi baktığımız vakit e, konsorsiyum lideri Q N B arkadaşlar. KOCAER Çelik Sanayi Ticaret A Ş olarak geçiyor. Halka arz öncesi ödenmiş sermayesi iki yüz on iki milyon liralık bir sermayesi var. En iyi gayret aracılığı demişler. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Haziran'da talep toplanacak. Çarşamba, Perşembe, Cuma yani arkadaşlar. Oransal dağıtım burası önemli. yirmi yedi buçuk lira sabit fiyat arkadaşlar. Bilginiz olsun. Halka arz sonrası ek satışta gerçekleşirse yüzde yirmi dörtlük bir halka açıklık oranına gelecek değerli dostlar. Fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler diye baktığımızda detayı ile birlikte koydum arkadaşlar. Borsa İstanbul'da işlem görmesine başlamasından itibaren en fazla otuz gün süreyle Q N B yatırım tarafından yapılması planlanmaktadır. Fiyat istikrarı fonu satan ortaka ait, e, payların halka arzından karşılanmak üzere halka arzdaki gelecek paranın yüzde yirmisi ile sınırlı olacak. Yani bir buçuk milyar T L'de yüzde yirmisi üç yüz milyon T L'lik otuz gün süreyle, e, yapılması planlanmaktadır diyor. Yapacağız, kesinlikle olacak diye bir durum yok. üç yüz milyon T L'lik yapılabilir. Tahsisat gruplarına bakarsak yüzde altmış yurt içi bireysel, yüzde otuz beş yurt içi kurumsal, yüzde beş de yurt dışı kurumsal olarak yüzde yüze tamamlamışlar değerli dostlar. Şimdi kaç lot düşer diye bir gelmiş. Oransal dağıtım arkadaşlar. Bunu kimse öngöremez. Ne kadar talep geleceği vesaire, ka-, yani insanların ortalama kaç paradan talepler geleceği vesaire bilinmediği için, hani öngörülüsü zor olduğu için bilinmez. Aracı kurumlara bakalım arkadaşlar. Hızlıca hani nereden başvurabilirsiniz şeklinde bir soru varsa aklınızda bakalım. Q N B Finans'tan başvurabilirsiniz. A bir Kapital, Ahlatçı, Alan, Alnos, Alternatif, Ata, Aktif, Bizim, Burgan, Deniz, e, Dinamik, Garanti, Gedik, Global Halk, Türkiye Halk Bankası, I C B C, I N G, Investas, Işık, Info, İntegral Yatırım, İş Yatırım, e, Marbaş, Meksa, Osmanlı Yatırım, Oyak, Fiba Banka, Phillip Capital, Piramit, Şeker, e, Tacirler, Odea Bank, T E P, Tera, Türk İş Yatırım, e, Ünlü Vakıf, Vakıflar Bankası, yani vakıftan kastım, Yatırım Finansman, Yapı Kredi, Ziraat Bank, Pay Menkul ve Prim Menkul Değerler diye geçiyor arkadaşlar. Buralardan başvurabilirsiniz. Şimdi neden halka arz oluyor? Şirket halka arzdan elde edecek net gelirin yaklaşık yüzde altmış beş yetmişini yatırımlarını gerçekleştirmeyi planlamaktadır. Yatırıma e, kullanacak belli bir kısmını. Büyüyen ve gelişen faaliyet alanlarında artı, artan satış hacmine paralel e, olarak işletme sermayesi için oluşacak finansman ihtiyacını faiz riskini düşük, düşük seviyede tutmak için kullanılacak arkadaşlar. E, burada da işte sermaye ihtiyacını karşılamak için de yüzde otuz, yüzde otuz beşlik kısım. Yani paranın tamamı şirkete giriyor, yatırıma ve sermayeye. Şimdi şirketi tanıyalım diye baktığımızda buraya bir şey koymadım. KOCAER Çelik Metal arkadaşlar. Yani çelik metal üreten bir firma olarak karşımıza çıkıyor. Çok vakit kaybetmek istemediğim için. Çünkü videolara bakıyorum. Belli bir dakikanın üstüne çıkınca kaçıyorsunuz, yani canınız sıkılıyor. Geçelim. Şimdi finansallara baktığınız vakit değerli dostlar, dönem varlıklara bakarsak iki milyar T L'ymiş geçen yılın Mart ayında. Bu yıl iki buçuk milyar T L'ye gelmiş. Dönem varlıklarda bir artış var. Duran varlıklar bir nokta üçten bir nokta altı milyar T L'ye gelmiş. Duran varlıklarda da bir artış söz konusu. Yani dönem varlıklarda ticari alacaklarda bir artış var. E, kayda değer. Stoklarda bir artış var. Yani stok biraz biriktirmiş. Zaten enflasyonist ortam daha pahalı. Ucuza mal ettim. Stok burada gibi böyle ince ince detay yapabiliyor şirket yönetimleri. Duran varlıklarda nereler artmış diye bakarsak dostlar, şurası mı bakayım. Şu artmış. Yatırım amaçlı gayrimenkuller artmış. Maddi duran varlıklar tarafı artmış arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Baktığımız vakit dönem kar zarar tarafına bakarsak dostlar, geçen yıl Mart ayında otuz üç milyon zarar varmış. Bu yıl Mart'ta seksen üç milyon kar var arkadaşlar. Yıllık bazda da seksen bir milyonmuş. yüz otuz beş milyona çıkmış kar. Güzel. Kısa vadeli borçlar iki nokta bir milyar T L'ymiş, iki buçuk milyar T L'ye çıkmış. Uzun vadeli borçlar dört yüz on milyonmuş, üç yüz seksen yedi milyona düşmüş. Biraz daha uzun vadeli borçlansa iyi olabilirmiş. Tabi rasyolarına bakacağız. Cari oran bir halka arz öncesi, halka arz sonrası bir yirmi ikiye çıkan bir cari oran var. Okey arkadaşlar. Ee, iskonto tarafına bakarsak yüzde yirmi bir iskontoluyuz diyor. Okey, onu da koyduk cebe. yüzde yirmi bir iskontosu var. Yani şu ana kadar edindiğim izlenim finansallar tarafı o yani eh işte okey diyoruz. Sektör zaten ilgi çeken bir sektör. Yani ana sektörlerden bir tanesi. Bizim için önemli olan tarafı ucuz mu pahalı mı tarafına bir bakalım. Ha, büyük halka arz olduğu için orada bir negatifi var bizde. Şimdi piyasa değeri defter değeri üç buçuk geldi hesaplamada. İlgili sektörün piyasa değer defter değerine bakarsak arkadaşlar bir buçuk. Yani Sektörün üstünde pahalı. Fiyat kazanç oranı ilgili şirketin yirmi iki yirmi beş, yani halka arz sonrası yirmi beş yirmi altılarda, halka arz öncesi yirmi ikilerde görünüyor. Ee, yirmi beş diyelim biz buna. Baktığımız vakitte sektör F K'sı yedi. Burada da pahalı arkadaşlar. Yani her iki tarafta da pahalı konumlandığını söyleyebilirim. Yani şimdi sektör cezbedici bir sektör okey ama halka arz büyüklüğü çok büyük. Hem oransal, ardından yani finansallar tarafını okey, orayı da pozitif ama e, ucuzluk pahalılık tarafında pahalı kaldığını düşünüyorum. Ben buna katılmayacağım arkadaşlar muhtemelen. Son gün belki fikrimiz değişir. Kenarda köşede bir paramız olur. Atalım bir dursun bakalım da diyebiliriz ama çok zannetmiyorum. Katılmayı düşünmüyorum gibi duruyor şimdilik. Durum bu. Tabii ki benim katılıp katılmamam sizlere herhangi bir yönlendirme değil arkadaşlar. Bu benim kendi analizim, şahsi analizim. Öyle YouTube'a koyuyoruz, paylaşıyoruz sizlerle. Herhangi bir yönlendirme, herhangi bir yatırım tavsiyesi içermiyor. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler.